Merhaba, sayın dinleyiciler. Bugünkü bölümümüzde, 19. yüzyılın önde gelen Fransız şairlerinden biri olan Charles Baudelaire'ın yaşamını, eserlerini ve en bilinen eserlerinden biri olan Paris Sıkıntısı"nı keşfedeceğiz. Charles Baudelaire, modern şiirin öncülerinden biridir. Onun eserleri, romantizm ve sembolizmin sınırlarını zorlar ve Paris'in gizemli ve çekici dünyasını anlatır. Baudelaire'ın yaşamı ve sanatsal dönemi, döneminin radikal değişimlerine tanıklık etti. Onun şiirleri, toplumun dönüşümünü, sanatın gücünü ve insanın içsel karmaşıklığını yansıtır. Paris Sıkıntısı, Baudelaire'ın en ünlü eserlerinden biridir. Bu şiirsel eser, Paris'in karmaşıklığını, güzelliğini ve sıkıntısını işler. Şair, Paris sokaklarında bir yabancı gibi gezinirken kendi içsel dünyasında da bir yolculuğa çıkar. Şiirlerinde Paris'i büyülü bir şekilde tasvir eden Baudelaire, şehrin ışıltılı caddelerini ve karanlık yanlarını ayrıntılı bir şekilde betimler. Paris, onun eserlerinin merkezinde bir karakter haline gelir. Paris Sıkıntısı, sadece Baudelaire'ın değil, aynı zamanda modern şiirin de önemli bir dönüm noktasıdır. Şairin dili ve anlatım tarzı, daha sonraki şairlere ilham verir ve şiirin sınırlarını genişletir.